Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte köpeklerimize komutları nasıl öğretebiliriz? Kısaca onlardan bahsedeceğiz. Köpeklerin komutları öğrenmesi zaman alabilir ve eğitim süresince herhangi bir şekilde zorlamak köpeklerin öğrenme motivasyonunu azaltabilir. Ayrıca komutların verilirken net ve anlaşılabilir olmalarına dikkat edilmelidir.
Hadi kızım. Hadi kızım. Hadi kızım. Gel. Hadi kızım. Aferin.
Köpeklerin komutları anlaması için her komutun tekrarlanması gerekir.
Aferin. Bırak. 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 Getir kızım. Hadi.
Eğitimlerin neredeyse tamamında olduğu gibi hayır eğitiminde de yaş ve olgunluk oldukça önemlidir.
Bir daha ver. Ha ver. Bir daha. Ha ver. Ver al. Aferin.
Balu yakala.
Belirli yaşların üzerindeki köpeklerin karakterleri oturacağı için hayır eğitimini almaları inanılmaz zorlu olabilir ve köpek sahiplerini pes ettirebilir.
Hop. Yakala oğlum. Aa, al Balu al. Badem otur. Otur. Yakala. Yakala.
Ancak doğru yaşta eğitim gerçekten çok kolaydır ve hayatınızı büyük oranda kolaylaştıracaktır.
Paşa otur. Paşa otur. Yakalayacaksın, otur. Paşa otur. Badem otur. Aferin. Yakala kızım hadi. Hop.
Köpeğinizde ne çok erken ne de çok geç hayır komutunu öğretemezsiniz.
Balu gel. Al.
En doğru zamanda gelen eğitim iki taraf için de öğretici ve başarılı sonuçlanacaktır.
Zıpla. Hoppa. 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 Hadi zıpla. Tamam.
Köpeklere hayır komutu dört ila on iki ay arasında öğretilir. Daha genç köpekler komutu öğrenmekte zorlanırken daha yaşlı ve olgun köpekler de komutu öğrenmemekte ısrarcı olabilirler. Olgunluk dönemi köpek cinslerine göre değişebilir. Köpeklere hayır komutunu öğretmek için ödül vermeyi unutmayın.
Getir. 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 Yazık. Biraz kırayım onu ya. He. Aferin kızıma. Getir onu. Getir onu kızım. Getir babaya. Getir onu babaya. Aferin kızım gel. Gel babacığım. Gel kızım aferin yapmışsın. Otur. Ah, gel aferin yaptık gel. Aferin gel. Gel. Otur. Otur. Aferin. Akıllısın sen. Şşt, dur bakayım. Badem. Dur. Bekle orada.
Köpeğinize hayır dediğinizde eğer köpeğiniz bir nedenle duruyorsa, henüz eğitimden haberi bile yokken bir şekilde yapmakta olduğu eylemi yarıda kesiyorsa, ona kesinlikle ödül maması vermelisiniz.
Bekle orada. Dur. Bekle. Bekle. Otur. Otur bakayım. Aferin. Tamam.
Ses tonunuzu ayarlayın.
Stop.
Komutları net ve kararlı bir ses tonuyla verin.
Stop.
Köpeğinizin sizi anlaması için tutarlı bir ses tonu kullanmak önemlidir.
İstiyor musun kızım? İstiyor musun tekeri? İstiyor musun? İstiyor musun kızım? Hav ver bana. Hav ver bana. Aferin. Hadi. You fight. You fight. Şşt, bırak onu. You fight. You. You fight. You fight. You fight. Bırak onu.
Söyleminize dikkat edin. Komutları kısa ve net bir şekilde verin.
Bırak onu. Hayır.
Hayır kelimesini vurgulayarak kullanın.
Hayır.
Gözlemleyin ve uyarın.
Balu.
Köpeğinizin yapmasını istemediğiniz davranışları gözlemleyin ve hemen hayır komutunu verin.
Çekil oradan. Çekil oradan.
Bu şekilde köpeğiniz davranışlarını durdurmayı öğrenecektir. Unutmayın ki sabır ve tutarlılık köpek eğitiminde önemlidir.
Balu. Fay. Holstück.
Köpeğinizle sürekli iletişim kurarak onun ihtiyaçlarını anlamaya çalışın ve eğitim sürecini keyifli bir deneyim haline getirin.
Holstück.
Al. Hop. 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 Hadi. Hadi. Hayır Badem. Sen değil Badem. Paşa. Al. Paşa al. Hop. Gel. Zıpla. Hop. Aferin sana. Aferin sana. Hoppa. Bak Paşa. Paşa. Paşa bak. Paşa bak. Paşa. Bak. Gel. Oh, oh. Gel.
Kim gelmiş?
Gel babaanne. Aferin sana. Aferin sana.
Balu. Fay. Badem. Aferin. Fay. Aferin kızıma. Gel babacığım gel. Gel. Getir babayı gel. Getir baba gel. Gel babacığım gel. Aferin.
Aferin. Sen bahçeye mi geldin babaanne? <laughs> Ekmek var ya, kokuyu aldı. Onun için gitmiyor.